Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Gördüğünüz soruyu çarpanlara ayırma ile ilgili bir soru. X bölü x kare eksi 6x artı 1 ifadesinin 1 bölü 3 olduğunu vermişim. Bu ifadeye bağlı olarak aşağıdaki cebirsel ifadenin de değerinin ne olduğunu sizlere sormuşum. Arkadaşlar, tabii ki soru birkaç yolla yapılabilir ama yapacağınız, şu andaki yapacağım yolun haricindeki yollar biraz daha zorlayıcı olacaktır. Burada görmeniz gereken ifade şu. Şu 1 bölü 3'ten zaten şüphelenmeniz lazım. Yani oradaki ifade bu şekilde değil. Yani x'i kalkmış da x kare eksi 6x artı 1'e bölmüş değil de İrfan Hoca. Şöyle yapmayı düşünmüş olabilir diye düşünmeniz gerekiyor. X kare eksi 6x artı 1 bölü x'in arkadaşlar bakın bu tarafı çarpmaya göre sol tarafı aldığıma göre sağ tarafını da çarpmaya göre tersini alacağım. Ne yapacak? 3 bölü 1'den 3 yapacak. Ve biz bu ifadeyi şu şekilde yazmasını bileceğiz arkadaşlar. X kare bölü x eksi 6x bölü x artı 1 bölü x eşittir 3 diye. Burada da gerekli sadeleştirmeler yapacak olursa x kare ile x sadeleşti, x kaldı. Eksi 6x bölü x'te de x'ler sadeleşti, eksi 6 kaldı. Artı 1 bölü x eşittir ne oldu arkadaşlar? 3. Peki bu bize tanıdık bir ifadeye götürmez mi bu ifade arkadaşlar? X artı 1 bölü x'in eksi 6'yı karşı tarafa atarsak 9'a eşit olduğu ve bizlerin çok fazla tanıdığı hem de çok iyi tanıdığı bir eşitliğe götürdü. O zaman aşağıdakinde de aynı işlemi yapalım bakalım nasıl olacak? Peki o işlemi nasıl yapacağıma da dikkat edin. Önce onun bir çarpmaya göre tersini alıyorum. X üzeri 6 artı 6x küp artı 1 bölü ne oldu arkadaşlar? X küp. Yani bu ifadenin çarpmaya göre tersi bu. Sonra adım adım ilerliyor. 1 bölü x üzeri 6 bölü x küp artı 6x küp bölü x küp artı 1 bölü x küp diye. Sonra burası ne oldu arkadaşlar? 1 bölü x küp artı 6 artı 1 bölü x küp oldu. Şimdi biz o zaman şu x küple 1 bölü x küpün toplamını bulmamız lazım. Bu işleme devam edebilmem için. Bu işleme devam etmek için arkadaşlar şöyle mavi renk alayım çünkü bununla karışmasın. Şu sevgili x artı 1 bölü x'ten yararlanacağız. Onu bakalım nasıl yararlanacağız. X küp artı 1 bölü x küp diyeyim arkadaşlar. Eşittir. Bakın bunda Eşitlik soruları için kullandığı İrfan Hoca'nın kuralı vardı. Bir de sadeleştirmelerde. Buradaki eşitlik kuralı. Dolayısıyla ne yapacağız? X artı 1 bölü x çarpı parantez içerisinde x artı 1 bölü x'in karesi eksi 3 tane x çarpı 1 bölü x dersem en kısa şekilde x küp artı 1 bölü x küpün değerini bulmuş olurum. Peki bu değer nedir arkadaşlar? Hemen çözümleyelim. Burası bulmuşuz yukarıda 9. İçerideki ifadede nedir arkadaşlar? Şöyle küme açarak yazayım. Hatta değişik bir küme yapalım. Şunu bir silelim. Şöyle yapalım. Normal parantez yaparak gideyim. İçerideki ifade 9'un karesi eksi. Şu kardeşlerimi de sileyim. Eksi 3. 9 çarpı 81'den 3 çıktı arkadaşlar. Ne kaldı? 78. Peki 8 kere 9 72, 63, 7 de elde vardı. 70. Demek ki elimizdeki ifade ne oldu? 702. Peki bulduğum bu ifadeyi ne yapıyorum arkadaşlar? Sonucu artık bizim sorumuzda yerine yazıyorum. 1 bölü aşağıdaki ifade neymiş? 702 ile 6'nın toplamıymış. Yani sonuç 1 bölü 708'miş. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla ve keyifle kalıyorsunuz. Matematik çalışmaya devam ediyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.